Kadın cinayetinin adresi Gaziantep'in Nizip ilçesi. 35 yaşındaki koca tartıştı, eşini kurşuna dizdi. Silah sesini duyan komşuların haber vermesiyle gelen ekipler genç kadının olay yerinde öldüğünü belirledi. Tıpkı İstanbul'da katliam yapıp intihar eden saldırgan gibi Gaziantep'te eşini öldüren saldırgan da uyuşturucu bağımlısı.
35 yaşındaki koca tartıştığı eşine kurşun yağdırdı. Talihsiz kadın olay yerinde hayatını kaybetti. Olay Gaziantep'te gece Tatlıcak mahallesinde yaşandı. Madde bağımlısı olduğu öne sürülen Mert Türkmen'le eşi arasında bilinmeyen nedenle tartışma çıktı. Tartışma kısa sürede büyüyünce Mert Türkmen tabancayla eşi Yeşim Türkmen'e ateş etti. Silah sesini duyan komşuları durumu 112 acil çağrı merkezi ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen sağlık görevlileri Yeşim Türkmen'in yaşamını yitirdiğini belirledi. Cenaze Adli Tıp Kurumu'ndaki otopsi işlemlerinin ardından defnedilmek üzere İstanbul'a gönderildi. Mert Türkmen gözaltına alınırken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.